Tezkiretü'l Evliya, Feriduddin Attar, Çeviri Mehmet Zahid Kotku. Hazreti Şeyh Sakati Kuddise Sirruhu. Hazreti Sırrı Sakati kaddesallahu ruhahul azizi zamanında imamı ehli tasavvuf idi. Bağdat şehrinde hakayık ve marifet söyleyen o idi. Habib-i Rai Hazretlerini görmüş, Cüneyd Hazretinin dayısı idi. Maruf-u Kerhi Hazretlerinin müridi idi. Bağdat şehrinde hurda satan dükkanı vardı. Dükkana perde asar, günde 1000 rekat namaz kılardı. 10 akçada yarım akça kar alırdı. Bir gün Bağdat şehrine yangın düştü, hep dükkanlar yandı. Sırrı'nın dükkanı yanmadı. Ben de komşulara muvafakat eyleyeyim diye dükkanımı hep yoksullara dağıttı. Dünyadan fari oldu. Bir gün Maruf-u Kerhi bir yetim oğlancık getirdi. Buna libas alıyordu. Sırrı da verdi. Maruf dua etti. Allah Teala senin gönlünde dünyayı mesrur eylesin ve sana dünya şugulünden feragat versin dedi. Maruf Hazretinin duası bereketiyle sırrı dünyadan fari oldu. Cüneyt Hazretleri der ki, ben sırrı gibi taatle meşgul kimse görmedim. 7 yıl tamam oldu. Yanını yere koymadı ve uyumadı. Sırrı buyurdu ki, nefis tamam 40 yıl benden bal diledi ve nefsimin şomluğundan ayineye günde birkaç kere bakardım ki yüzüm kara oldu mu, olmadı mı? Nakildir. Hazreti Sırrı velilerden birini görmek diledi. Bir dağ başına çıktı. Orada bir kişiyi oturur gördü, selam verdi. O veli selam aldıktan sonra ne kişisin diye sordu. Hu. Ne işlersin? Hu. Ne yersin? Hu. Hu demekten muradın Allah mıdır? Allah adını işitince nara vurup can verdi. Nakildir. Hazreti Sırrı bir gün elhamdülillah dedim, 30 yıldır bu şükrü niçin eyledim? Sordular ki, niçin eyledin? Bir kere Bağdat şehrine ateş düştü. Dükkanlar yandı, benim dükkanım yanmadı. Bana dükkanımın yanmadığını haber verdikleri zaman ben elhamdülillah dedim. Kendimi ol Müslümanlardan yey tuttuğum, onların ziyanına hoşnut olur göründüğümden 30 yıldır ol ateş benim gönlümden çıkmadı. Her yazık günah ki şehvetten hasıl olur. Ümit olunur ki yarlıganır.
Her yazık günah ki kibirdendir. Ümit tutmaya yaramaz ki o yarlıgana. Zira Hazreti Adem günahı şehvetten idi, yarlıgandı. İblisin günahı kibirden idi, yarlıganmadı. Derdi ki, beş nesne gönül içinde karar tutmaz, eğer gönül içinde başka nesneler bulunursa. Onlar da havf, reca, haya, üns, muhabbettir. Her kim halka karışmayı sever, o kimse sıdkı az olanlardandır. İyi ahlaklı odur ki halkı incitmeye ve incinmeye. Şeyh Hazreti Sırrı sabırdan bahsederdi. Bir akrep onu birkaç yerinden soktu, o akrebi öldürmedi. Niçin öldürmedin diye sordular. Sabırdan söyleyip dururken Allah'tan utandım da akrebi öldürmedim. Sabır söylerken sabreylememiş olurum. Derdi ki, ben Bağdat içinde ölmekten korkarım. Niçin dediler. Yer beni taşra bıraka ve halka rüsva olam cevabında bulundu. Hasta iken Cüneyt halini sordu, nasılsın? O da, bir aciz ve biçare kulum. Sonra hak sohbetini koyup halk sohbetiyle meşgul olma dedi ve canı pakini ol yüce dergaha ısmarladı.